Dostlarım, dünya ölümcül bir dönüşüm yaşıyor. Siz, ben insan olarak belki de doğan son nesilleriz. Bundan sonra, bundan on yıl, yirmi yıl sonra göreceksiniz, Emin Çapa dediydi diyeceksiniz. İnsanlar ilk önce gelişmiş ülkelerde, daha sonra dünyanın diğer ülkelerinde de bildiğimiz anlamda insan olarak doğmayacaklar. CRISPR'la dizayn edilmiş, bilgisayarda dizayn edilmiş olarak doğacaklar. Ve muhtemelen ben insan olarak ölen son kuşak olacağım. Sizler bildiğimiz anlamda doğduğunuz insan olarak ölmeyeceksiniz. Ölmeyeceksiniz. D N A'nıza müdahale edilecek, yani genler, genlerinize müdahale edilecek, size organlar nakli. Ben ilk organ naklini anlattığım zaman benimle dalga geçildi internette. Benimle bayağı dalga geçildi. İnsanlara organ nakledilecek dediğim zaman benimle dalga geçildi. Bunun ilk haberini yaptığım zaman ya onlar öyle yapılır denildi. Bugün F D A'dan onay bekleniyor. Pankreas, karaciğer, böbrek gibi organların, üç boyutlu yazıcıda basılmış organların insanlara nakli için. Dostlarım, gözlerimizi kapatıp geçmişteki ezberlerimizle böyle hareket eden bir toplumuz biz. Size iddialı bir şekilde söylüyorum. Yazının devrimin e, icadından, tarım devriminden daha büyük bir dalga geliyor dünyada. Benim bu kadar bilim teknoloji anlatmak istememin seyredilmemesine rağmen ekonomi yayınları kadar nedeni bu. Dostlarım, eğer kenarda durursak biz sanayi devrimini ve e, Batı'nın o büyük reformlarını kaçırdığımız için, aydınlanma çağını kaçırdığımız için bir imparatorluk kaybettik. Şimdi dünya yeni, çok büyük, daha önce görülmemiş derecede büyük bir devrimsel dönüşümün içerisinde. Bunu kaçırmamamız lazım.